o kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar, tazedir yaşın, o kadar leventsin, fidan gibisin. Çiçeksin, bayılır kuşlar kokundan. Her dalın bir yay ki zümrü okundan. Müjdeler fısıldar ergene kondan, bu sese gönülden hayran gibisin. Ey bütün cihana bedel Türkeli, açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin. Bir yandan hep böyle taştın köpürdün, bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, şimdi gene tunçtan kalkan gibisin. Bir insan nihayet etle kemiktir. Bu et bu kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Ey ana toprağı, ey Anadolu! Açıldı önünde terakki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu. Cennette bir yeşil meydan gibisin. Yeni bir ay ördün al bayrağına. Girdin en sonunda irfan bağına. Medeni hayatın nur ırmağına. Ezelden susamış ceylan gibisin. 19 Mayıs Atatürk'ü e anma gençlik ve spor bayramımız kutlu olsun.